Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden e, devam edelim isterseniz e, notlarımızdan. E, en son Çanakkale cephesini konuştuk. E, şimdi diğer cephelere bir bakalım. Irak cephesiyle e, başlangıcı yapalım. Şimdi Irak cephesinden, yani Basra'dan İngilizler neden saldırdı Osmanlı'ya? E, çok malum bir nedendir elbette. Irak ve İran petrollerini ele geçirmek, bu bir. İki, e, Rusya'ya Kafkaslar üzerinden yardım etmek. Yani bu cephenin bin dokuz yüz on dördün sonlarında on beşin başı gibi işlevsel hale geldiğini düşünürseniz henüz Rusya'da bir devrim olmamıştır. Hatırlayın, hem Çanakkale'den hem de e, Irak cephesi üzerinden e, Rusya'ya yardım götürme amacı taşıyor bu cephe. Bu kalsın elimizde. E, şimdi e, tekrar isterseniz şu e, haritamıza bir dönelim. Arkadaşlar e, Irak cephesi dediğimiz, yani Basra'dan İngiliz askerleri bin dokuz yüz on dördün sonu gibi çıkarma yaptılar. E, peki o sırada e, kim savunacak e, burayı? E, Süleyman Askeri. Ben yerinizde olsam bu adama dikkat ederim. Basra valisi ki İttihat ve Terakki'nin teşkilatı mahsusa e, bir derin yapılanması vardır. Onun başındaki adam e, buraya gelecek Süleyman Askeri. E, ama Basra'da İngilizleri e, engelleyemediği için intihar edecek. Ben yerinizde olsam e, dikkat ederim. bin dokuz yüz on beşte e, artık bu bölge İngilizlerin elinde. Şimdi dikkat edelim. İngilizler Selman-ı Pak ve adım adım Kutül Amare'ye gelince bu bölgede onları e, bir isim karşılayacak. Kim o? E, Halil Paşa. Arkadaşlar e, Halil Paşa, hemen şurada bulalım Süleyman Askeri'ye. Dikkat! Halil Kut, Kutül Amare kahramanı diye biliniyor. E, yirmi dokuz Nisan günü e, İngiliz General Townsend ve on üç bin askerini esir alıyor. İngiliz tarihinde üç dört tane böyle olay vardır. E, o yüzden Halil Paşa önemli bir isim, dikkat edelim. E, kimdir kendisi? Yaşça küçük ama Enver'in, Enver Paşa'nın amcasıdır arkadaşlar. Halil Paşa'nın buradaki direnişi e, önemli. Buna dikkat edelim. Hemen yeri gelmişken şunu göstereyim. E, bir Alman karikatürüdür. E, önemli bir karikatürdür arkadaşlar. Avrupa'nın hasta adamı, e, aslan terbiyecisi gibi. E, aslan biliyorsunuz İngilizlerin e, bir sembolüdür. O yüzden İngilizleri e, bu anlamda tutsak etmesi e, güzel bir karikatüre e, yansımış vaziyette. Hatta e, orduda Kut Bayramı kutlanır biliyorsunuz bin dokuz yüz elli ikiye kadar. E, ama elli ikide e, tabii NATO'ya girince e, bu bayram ortadan e, kalkıyor.
Demek ki arkadaşlar burada iki isim Süleyman Askeri ve Halil Paşa'ya dikkat edelim. Ha diyeceksiniz sonra ne oldu? E, bin dokuz yüz on yediye gelince İngilizler Basra'dan yeniden ve daha fazla asker çıkardılar. E, artık e, direnişin e, mümkün olmayacağı zaman dilimiydi. E, Kerkük ve Musul dışında Bağdat e, düştü. Yani Osmanlı e, bu cephede ilerleyen e, zamanla birlikte e, kaybetti. Peki Suriye-Filistin yine kritik cephelerden biri bizim için arkadaşlar. Suriye-Filistin cephesi. Hemen e, şu haritamıza dönelim. Hatırlayın Osmanlı'nın saldırdığı bir cephe vardı değil mi? Kanal cephesi. Şimdi bu cephede başarısız olunca İngilizler karşı taarruza geçtiler. O yüzden siz de mecburen bir savunma hattı kurmak zorundasınız. İşte o cephenin adı Suriye-Filistin cephesi olacak arkadaşlar. Suriye-Filistin cephesinde kim var ona bir bakalım isterseniz. Ee, Alman general, e, hatta daha öncesinde Almanların Genelkurmay Başkanlığını yapmış e, Falkenhayn. Enver'in pek güvendiği bir isimdir Falkenhayn. E, Yıldırım Orduları Komutanlığını kuruyor. E, Almanlar bu tarz e, saldırı gruplarını pek severler biliyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler de benzer stratejiler üretti. Blitzkrieg, o yıldırım atakları. Hızlıca bir saldırı ki düşmanı hızlıca yok etmesi için. E, burada da yıldırım orduları e, kurulacak arkadaşlar. E, yalnız Mustafa Kemal de bu cephede yer alıyor yedinci Ordu'da. Dikkat edelim, Mustafa Kemal'in savaştığı son cephedir. Bunu biraz sonra konuşacağız. Yani önce Çanakkale'deydi. Sonra e, Doğu cephesinde Muş ve Bitlis'i geri aldı. En son Suriye-Filistin cephesine geldi. Şimdi burada yedinci Ordu'dayken Falkenhayn'la Mustafa Kemal kapışıyor arkadaşlar. Hatta Paşa, e, Enver Paşa'ya doğrudan Harbiye'ye telgraflar çekiyor. Niye? Diyor ki bu Falkenhayn e, gereksiz yere Gazze'de düşmana saldırmak istiyor. Zaten yenilmiş bir ordu var. Bir saldırı daha bizi perişan eder. Enver Paşa Mustafa Kemal'i oyalıyor arkadaşlar. E, uzatmayayım lafı çünkü müfredat dışıdır. Gazze savaşlarında Osmanlı e, perişan oluyor. Gazze düşüyor. Yani Filistin üzerinden artık İngilizler yavaş yavaş Anadolu'ya, Suriye, Halep'e kadar e, geliyorlar. Mustafa Kemal e, istifa bile eder bu arada. İstanbul'a döner, sonra tekrar gelir yedinci Ordu'ya. E, bunu da unutmayalım tabii. Bu e, önemli bir e, durumdur. Peki sonra ne oldu? E, Falkenhayn başarısız olunca e, güzel de bir üslupla geri çağrıldı. İncitmeme koşuluyla. Onun yerine başka bir adam geldi. Liman von Sanders.
E, hatırlarsanız Çanakkale'de de e, vardı beşinci Ordu'da Liman von Sanders. O da Liman von Sanders. E, limon e, denebiliyor bazen, limon değil liman. E, Liman von Sanders başa geliyor ama o da duramayacak. Niye? otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros imzalanınca Mondros'un maddesine göre yabancı bir devlette başka devletlerin komutanları yer almayacak, derhal ülkelerine dönecek. İşte arkadaşlar Liman von Sanders ülkesine döner ve onun yerine otuz bir Ekim yedi Kasım aralığında Mustafa Kemal hem yedinci Ordu'da yer alır hem de sekiz günde olsa Yıldırım Orduları Grup Komutanı olur. Bu bizim için önemli. Peki sonra ne oldu? Sonra e, artık e, geri çağrılacak İstanbul'a ve Mustafa Kemal de İstanbul'a dönüyor. Şimdi arkadaşlar burada küçük bir senaryo yazalım mı? Ben bu senaryoyu çok önemsiyorum. E, derslerde de bunu yapacaktık ama e, nasip olmadı. Şimdi bunu Kurtuluş Savaşı'na nasıl bağlayacağız? Arkadaşlar şöyle desek ne dersiniz? Mustafa Kemal'in ilk savaştığı cephe Çanakkale miydi? İkinci savaştığı cephe ki paşalığı aldığı Doğu cephesi miydi? Muş ve Bitlis'i geri aldı aynı zamanda. Üçüncü cephe neresi olacak arkadaşlar? Suriye ve Filistin cephesi. Bu üç cephede savaşıyor Mustafa Kemal. Bunu unutmayalım. Hatta hatta e, şunu e, isterseniz neyse harita gitmesin de e, e, geçmeyeyim haritayı ama e, bugün Suriye'de Afrin var değil mi? Çok günceldir Afrin. E, Afrin'de Katma Savaşı vardır. Araplarla ve e, İngilizlerle Katma Savaşı'nı kazanıyor Mustafa Kemal. Adana bölgesinde hattı çekiyor. Meşhur bir cümlesi vardır. E, diyor ki ben Türk askeriyle sınırları çizdim. Adana bölgesinde İskenderun. E, sınırları çizdim derken neyi kastediyor acaba? E, Misak-ı Milli işte. Yani bakın daha Mustafa Kemal Paşa e, Dünya Savaşı'nda kafasında hangi sınırların korunabileceğine dair e, senaryolar üretmiş. Her neyse bunu yine konuşacağız Kurtuluş Savaşı'nda. Fakat burada üçüncü cephede artık Mondros'tan sonra e, Mustafa Kemal'i geri çağırdıklarında İstanbul'a Mustafa Kemal Adana'dan demir yoluyla birlikte Kadıköy'e, Haydarpaşa iskelesine gelir ve e, geldiği gün on üç Kasım'dır arkadaşlar. on üç Kasım günü Haydarpaşa Garı'ndan e, karşı tarafa bir askeri istimbotla geçerken yaveri Cevat Abbas'a bir cümle e, edecek.
Nedir o cümle? Geldikleri gibi giderler. Niye böyle söylüyor? on üç Kasım arkadaşlar, tesadüf o ki e, İngilizler ve Fransızlar İstanbul'u fiilen işgal ettiği tarih. Aynı tarihte Mustafa Kemal İstanbul'a dönmüştür. Şimdi on üç Kasım'da dönüyor e, bin dokuz yüz on sekiz ve biz şunu biliyoruz değil mi daha sonra? Ortak hafızalarımızda şu vardır. Mustafa Kemal Paşa e, Samsun'a on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda gider. bin dokuz yüz on dokuzda. Peki ne kadar süre geçmiştir? İşte Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. altı ay değil midir arkadaşlar? İşte bu altı ay içinde İstanbul'da Şişli'de, Şişli'deki evinde bugün müze olarak kullanılır. E, direnişi örgütleyecek, sonra Samsun'a çıkacak ve Kurtuluş Savaşı başlıyor. İşte arkadaşlar Dünya Savaşı'ndan adım adım Mondros'a ve Kurtuluş Savaşı'na bağlantı kurduğumuz köprü böyle olacak. Bunu yaptığımız vakitte e, kolay kolay aklımızdan gitmeyecek diye umut ediyorum. Şurasını bir e, silelim. Suriye-Filistin cephesi demek ki böyle. Son cephe Hicaz-Yemen cephesi arkadaşlar. Hicaz-Yemen cephesi e, kutsal bölgeleri de içine alır. Öyle değil mi? Mekke ve Medine'yi de. O yüzden Osmanlı için aynı zamanda duygusal bir yönü de var tabii. E, bunu da unutmamak lazım. Burada arkadaşlar e, Mekke emiri Şerif Hüseyin İngilizlerle işbirliği yaparak, ki karşılığında kendisine bir Arap devleti sözü verilmiştir. Ee, Arabistan'da Lawrence, o meşhur İngiliz ajan da buradadır zaten aklını çelmek için. Ee, ve Şerif Hüseyin Osmanlı'ya karşı ayaklanırsa karşılığında bir devlet sözü alıyor. Ee, ve bunu da yerine getirecekler ki oğulları vardır. İşte Faysal, daha sonra Kral Faysal Irak'ta. Ee, diğer oğlu e, birinci Abdullah e, Suriye'de. Bunların hepsi Irak'ta, Suriye'de, Hicaz'da Osmanlı'ya karşı isyan edecekler. E, ama şunu da söyleyeyim tabii, e, Şerif Hüseyin'e de yar etmiyorlar bölgeyi. Daha sonra İngilizler e, Abdülaziz bin Suud'la anlaşıyor. E, ve o bölgede hangi devlet kuruluyor? E, Suudi Arabistan. E, Mekke e, Şerif'ine de güle güle diyor İngilizler anlayacağınız. Peki şimdi dönelim müdafaaya. E, burada bizim için çok önemli bir isim var arkadaşlar. Kimdir o isim? Fahrettin Paşa. E, unutmanın yasak olacağı bir isimdir e, Fahrettin Paşa arkadaşlar. E, ki kendisi zaten e, sorulmuştur sınavlarda da, çöl kaplanı diye bilinir. E, aynı zamanda e, Medine müdafiidir. Medine'yi savunduğu için önemli bir isim. E, Şunu söyleyebiliriz tabii, meşhur popüler tarihte de falan hep geçer. E, çekirge kanunu çıkartmıştır değil mi? Askerler açlık çekmesin, başka da bir şey yok. E, çekirge yiyebilsinler diye bir genelgede yayınlamış olduğu bilinir. Peki e, Fahrettin Paşa'nın e, önemi nedir ki yakın dönemde de çıktı. Arkadaşlar Mondros imzalanıyor. Artık savaş bitmiş. El değiştiriliyor. Anlaşmalar yapılıyor bir yandan. Bizim Fahrettin Paşa Medine'de hala savaşmaya devam ediyor. E, kutsal bölge diyor, buraları terk edemem. E, subayları paşam diyor, bitti bu iş artık hani teslim edeceğiz. İtiraz ediyor, direniyor. Mektuplar, telgraflar çekiyor. Burayı benim bırakmama izin vermeyin, asker gönderin diye. E, ama sonuçta e, emir erleri ve subayları e, teslim alacaklar. E, ve bölgeyi e, İngilizlere bırakıyorlar. Daha sonra İngilizler Fahrettin Paşa'yı e, sürgüne gönderirler e, Mısır'a, Malta'ya. E, sonra da e, Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti'nde e, elçilikte yapacaktır kendisi. Fahrettin Paşa'yı da bu açıdan arkadaşlar e, unutmayalım. Bizim için son derece önemli bir isim. Peki devam edelim. Şimdi Birinci Dünya e, Savaşı devam ederken, en şiddetli şekilde devam ederken bin dokuz yüz on beşte, on altıda ve on yedide bir takım gizli anlaşmalar yapılıyor arkadaşlar. E diyeceksiniz ki biz bu gizli anlaşmaları kimden öğrendik? E Rusya'da devrim olunca Lenin e, bu gizli anlaşmaları Sarı kitabında açıklayacak arkadaşlar. Gelin bu e, anlaşmalara bakalım. Bunlar gizliydi. İstanbul Anlaşması bin dokuz yüz on beş. İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusyası arasında. Bu İngiliz ve Fransızlar zaten her yerde var. Bunlarsız düğün olmuyor. E, ama burada asıl e, isim ve devlet e, Çarlık Rusyası. Çarlık Rusyası arkadaşlar İstanbul ve Boğazları alacağını vaat ediyor e, Dünya Savaşı'nın sonunda. E, bu bize yabancı geldi mi? Hayır. Daha bin yedi yüzlü yıllarda Grek projesi yok muydu? Prens Potemkin, değil mi? E, almak istiyordu. E, bin sekiz yüz ellilerde birinci Nikola Osmanlı'ya hasta adam diyordu ya, hani hatırlayın. Kollarımızda bir hasta adam var diyordu İngiliz elçisine. Ölürse İstanbul benimdir. Alın işte. bin dokuz yüz on beşte gizli anlaşmalarda da bu var. Yani Rusya'da devrim olmasa e, Boğazlar e, Rusya'nın kontrolüne geçiyor. İkinci anlaşma bin dokuz yüz on beş Londra.
İngiltere, Fransa, Rusya burada var ama buranın e, asıl önemlisi İtalya. İtalya, hatırlayın bloklar arasında taraf değiştiren tek devletti değil mi? İttifaktan itilafa geçti. Biz şimdi anlıyoruz neden yer değiştirmiş. Çünkü arkadaşlar İtalyanlara Antalya ve çevresi bırakılıyor Anadolu'dan. Onun dışında daha önce işgal ettiği on iki Ada ve Trablusgarp'ın da egemenliğinde kalması kabul ediliyor. İtalya'da saf değiştiriyor. Geldik üçüncü anlaşmaya. Sykes-Picot. Ben olsam bunu sorardım arkadaşlar. Bence buranın en kritik e, antlaşmasıdır, gizli anlaşmasıdır. E, isterseniz bir çözümleyelim. E, Franz George Picot, Fransız diplomat, e, Mark Sykes, İngiliz diplomat. Yani İngiltere ve Fransa e, arasında imzalanan diplomatların adından gelen e, bir e, anlaşmadır arkadaşlar. E, Mark e, e, Sykes-Picot. Peki nedir özelliği? Orta Doğu'yu ve Anadolu'yu paylaşma antlaşmasıdır. Nasıl paylaşacaklar? Irak ve Filistin İngilizlerin, Lübnan, Suriye, Çukurova ve Antakya bölgesi e, Fransızların olacak. Şimdi e, bu önemlidir tabii, önemli. Orta Doğu'nun kaderini belirleyen, e, bugün bile büyük çatışmaları yaratan e, temel anlaşmadır. E, Sykes-Picot'u bilelim. E, size burada bir güncel bilgi vermek isterim. E, ya bu sadece benim yorumum tabii. E, hani sınavda çıkar çıkmaz bilmiyorum ama arkadaşlar Orta Doğu'da e, bir terör örgütü karşımıza çıkmıştı son dönemde. E, DAEŞ diye bildiğimiz, e, neydi o örgütün adı, hatırlar mısınız? IŞİD. Şimdi gelin IŞİD'i bir açalım mı? Irak, Şam, İslam Devleti. Irak, Şam. Irak, Şam. Şam, Suriye. Irak'la e, Suriye'nin e, birleşmesini anlatan bir örgüt. Bakın Irak'la e, Suriye bölündü değil mi Sykes-Picot'da? E, iki bin on dörtte IŞİD liderim e, Ebu Bekir el-Bağdadi o sınırı balyozlarla yıkarken biz artık Sykes-Picot'u tanımıyoruz. Orta Doğu'nun bu bölünmüşünü tanımıyoruz diyecek. E, valla ben olsam <laughs> sorarım çünkü güncelle de bağlantısı var. E, ama neyse uzatmayalım. E, bu da aklımızın bir köşesinde dursun arkadaşlar. E, peki devam edelim. McMahon, e, İngiltere ve Şerif Hüseyin'le imzalanmış bir anlaşma. E, hatırlayın Şerif Hüseyin ve oğulları Kral Abdullah olacak sonra e, Faysallar, Abdullahlar isyan ediyordu Suriye'de, Irak'ta, Hicaz'da. Neden?
İşte İngilizlerin Mısır Yüksek Valisi McMahon bir gizli anlaşma sunuyor Şerif Hüseyin'e. Eğer Osmanlı'ya isyan ederseniz karşılığında size bir Arap devleti e, imkanı tanıyacağız diyor. E bunu da gerçekleşmediğini e, söyledim. Suudiler kuruldu, Suudi Arabistan. E, sonra İngilizlerin yanında A B D geldi. Aramco petrol arama şirketi geldi. E, petrol çıkarttılar. E, o yüzden bugün bile Suudilerle A B D'nin arası e, can ciğerdir arkadaşlar. Petrograd. Hemen Grad'dan hatırlarsınız öyle değil mi? Grad şehir. Bu Rusya ile yapılıyor olması gerekiyor muhtemeldir. E, yine İngiltere, Fransa ve Rusya arasında. E, daha önce İstanbul'da boğazlar verilmişti. Şimdi boğazların yanında Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz bölgesi e, Rusya'ya bırakılıyor. Neden? Şimdi Orta Doğu'da paylaşımlar oldu ya, Rusya çok da fazla itiraz etmesinler diye. Herkes yeni yeni topraklar alırken bir başkasına sessiz kalma koşuluyla bir takım vaatlerde bulunuyor. E, mafyanın Omerta kanunu gibi. Ve son e, anlaşma, gizli anlaşma on yedide Saint-Jean-de-Marin anlaşması. Saint-Jean-de-Marin, İngiltere, e, Fransa her zamanki gibi ve İtalya. E şimdi İstanbul ve Petrograd e, Rusya ile ait. Londra ile Saint-Jean-de-Marin de İtalya ile. İtalya'ya daha önce Antalya çevresi verilmişti. Şimdi İzmir ve çevresi de veriliyor e, İtalyanlara bütün o paylaşımlardan sonra. Bunları nereden öğrendik? Rus devriminden sonra, Lenin'in açıklamalarından sonra, on yediden sonra öğrendik arkadaşlar e, bu gerçekler. Peki az bir şey kaldı, onunla devam edelim. E, savaşın as solisti A B D. Arkadaşlar A B D'nin savaşa girdiği tarihe dikkat ettiniz mi? bin dokuz yüz on yedi, yani savaştan üç yıl sonra. Ee, başlangıçta savaşta değildi. Çünkü A B D'nin e, meşhur bir doktrini vardır. Yalnızlık politikası, Monroe doktrini. İnanmayacaksınız ama A B D ta bin sekiz yüz yirmi üçlerde Başkan James Monroe'dan beri dış politikada başka devletlerin işine karışmama, ittifaklara girmeme, birisi saldırmazsa karşı hamle yapmayacağını ilan ediyor. Ee, insanların inanası gelmiyor haliyle ama e, başta böyle. E peki şimdi A B D savaşa girdiğine göre ona birisi saldırmış olması gerekiyor. Onu bulmamız gerekiyor. E, Alman savaş gemileri Atlas Okyanusu'nda e, A B D gemilerine saldırıyor. Onların silah taşıdığını iddia ediyor. E, ve bunlara e, saldıracak A B D savaşa giriyor. Dikkat ederseniz İkinci Dünya Savaşı'na da böyle girdi A B D. Japonlar e, Pearl Harbor'a saldırmıştı. E, o yüzden de e, A B D bin dokuz yüz kırk birde İkinci Dünya Savaşı'na girdi.
Peki şimdi Monroe doktrini uluslararası ilişkilerde önemli bir sorudur. Mutlaka yıldızı koyun. E, ama isterseniz savaş dönemine gelelim. E, savaş döneminde A B D Başkanı Woodrow Wilson. Woodrow Wilson savaşa sonradan girdi. Savaşın seyrini değiştirdi. Kısa sürede savaşı bitirdiler A B D'yle. Güzel. E, ve savaşın sonlarına doğru o meşhur hepinizin bildiği e, on dört maddelik e, bildirisini yayınladı. Nedir o? Diyor ki Wilson, bundan sonra ey e, devletler, açık anlaşma imzalayın. Gizli anlaşmalar yok. İkincisi, ey galip devletler, mağluplardan toprak ve savaş tazminatı almayın. Her ulus kendi kaderini belirlesin. Bence buranın en önemli maddesi. Self determinasyon. Ulusların kader hakkı. Aşırı silahlanma savaş getirir. Kaçının. Barış Cemiyeti kurun ki bir daha savaşmayalım. M C. Milletler Cemiyeti. Cemiyeti Akvam. Ee, arkadaşlar amana M C ile e, B M'yi karıştırmayın. Birleşmiş Milletler yapı olarak aynı örgüttür ama Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı'nın işi. bin dokuz yüz kırk beş. E, burada bin dokuz yüz yirmi Milletler Cemiyeti, uluslararası ilişkilerde bu tuzağı kuruyorlar. Dikkat edin. E, peki bunun dışında Osmanlı'yı e, en hoşuna giden maddesi. E, Türkler bir yerde çoğunlukta ise bağımsız olabilecekler. Aslında self determinasyon maddesidir bu. Bir yerde çoğunluktaysanız orada kendi devletinizi kurabilirsiniz. Ne güzel madde derken e, bir alt maddeye bakıyorsunuz. E, kendini yönetme hakkı olduğu için e, mesela doğuda Ermeni nüfusu fazla gelirse ya da e, batıda Rum nüfusu fazla gelirse onlar da bir devlet kurabilire geliyor iş. O yüzden öyle pek de hayırlı olmuyor gibi sanki. E, Boğazlar bütün gemilere açık olacak. Tamam, burada problem yok. Alsas-Lorraine, bunun üzerinden konuşmuştuk hatırlayın. Fransa'ya geri verilecek. E, daha önce Almanların elindeydi. Şimdi Fransa'ya geri verilecek. Ve son bir madde, Polonya devleti kuruluyor. Şimdi diyebilirsiniz ki bu kadar spesifik bir madde niye girdi buraya e, Wilson ilkelerine? E, şunu söyleyebiliriz. E, şimdi Prusya dediğimiz Almanya siyasi birliğini sağladığında e, Polonya'dan da bölgeler alıyordu. Dolayısıyla Polonya'yı ayrı bir devlet olarak kurmak Almanya'nın kolunu kanadını kırmak demek. Bakın daha sonra Hitler o Lebensraum dediği yaşam sahası hikayesiyle e, Polonya'yı işgal ediyor.
O yüzden Polonya'yı kurmak Almanları bölmek anlamına geliyor. Peki toparlayalım e, burayı. E, <laughs> şimdi Anadolu'da bir söz var. E, denir ki güzel söylüyorsun da e, sazın yok. E, bizim e, Wilson'ın da sazı yok arkadaşlar. E, neden? Şimdi bütün bu maddeler e, çok e, böyle iyimser maddeler. İyi de işgalci devlet İngiliz ve Fransızlara siz bu maddeleri nasıl kabul ettireceksiniz? Sömürgecilik yapmayın. Tamam diyor İngiliz Fransızlar, sömürgecilik yapmayacağız. Bize manda ve himaye getiririz. Yani hıyara salatalık demek gibi bir şey bu. O yüzden e, kararı kabul ettiremiyor Avrupa devletlerine. Bu bir. İki, daha da vahimi e, bu kararlar e, Amerikan Senatosu tarafından da kabul görmüyor. Daha da vahim bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Birleşmiş Milletler, e, Milletler Cemiyeti kurma fikri vardı ya. Evet yirmide kurulacak ama A B D üyesi olmayacak. Senato'nun bir başka engeli de budur. O yüzden fazla iyimser maddelerdi bunlar. E, dolayısıyla kimsenin işine yaramıyor. Şimdi savaşı e, bitirelim arkadaşlar. Savaşın sonunda ateşkes ve barış anlaşmaları imzalandı. Henüz barış imzalanmadığı için bu bir taraf kalsın. E, Bulgaristan'la ateşkeslere bakalım. Selanik, Osmanlı'yla Mondros, Avusturya Macaristan'la Villa Giusti, Almanya'yla Red Hondas. Arkadaşlar buradaki en önemli tuzak da Almanlarla imzalanan Red Hondas ateşkesi. Neden? Yarın bir gün böyle bir ateşkes sorusu geldiği vakit ortak hafızalarımızda, belleğimizde Almanya deyince açık ara akla gelen nedir? Versay. E, Versay bir barış anlaşmasıdır. Dikkat edelim, biz ateşkesi konuşuyoruz. E, barışa da bakalım o zaman yeri gelmişken. Bulgaristan'la Neuilly, e, Osmanlı ile Sevr, ki Sevr hiçbir zaman yürürlüğe girmiyor. Ölü doğmuş bir anlaşma. E, bakın Avusturya ve Macaristan ikiye bölündü. E, Avusturya ile Saint Germain, Macaristan'la Trianon, Almanlarla ise Versay. Sonuç olarak, sonuç olarak Dünya Savaşı'nın en önemli sonuçlarından biri Avrupa'nın siyasi haritası değişti. Ki bu yüzden zaten İkinci Dünya Savaşı ortaya çıktı. Yani bundan hoşnut olanlar, sevmeyenler e, ortaya çıktı ve İkinci Dünya Savaşı bu yüzden doğacak. Şüphesiz Birinci Dünya Savaşı'nın en büyük kazananı İngilizler. En karlısı. Dünyanın jandarması. Bakın A B D İkinci Dünyanın, İkinci Dünya Savaşı'nın e, ardından dünyanın jandarması oluyor.
E, İmparatorluklar yıkıldı. Bakın Osmanlı'nın yıkılması tesadüf değil. Avusturya Macaristan İmparatorluğu da son buldu. Alman İmparatorluğu da son buldu. Onların yerine ulus devletler kuruldu. Polonya gibi Yugoslavya, Letonya, Çekoslovakya, Avusturya, Let- Litvanya, Estonya, Finlandiya, Türkiye gibi. Bunlar arkadaşlar yeni devletler olarak karşımıza çıktı. Bunun dışında Avrupa'da rejimler, yeni rejimler de çıkar karşımıza arkadaşlar. E, Cumhuriyet rejiminin yanında Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın arasında sıkışan en önemli rejimler totaliter rejimlerdir arkadaşlar. E, bunların başında komünizm geliyor. bin dokuz yüz on yedide Ekim Devrimi, e, Vladimir İliç Lenin önderliğinde. Daha sonra İtalya'da faşizm bin dokuz yüz yirmi ikide Benito Mussolini önderliğinde iktidarı ele geçiriyorlar. bin dokuz yüz otuz üçte e, Nazi Partisi önderliğinde e, Adolf Hitler seçimle başa geliyor ve bütün partileri, sendikaları, demokrasiyi ilga edip e, otoriter bir rejim kuruyor. Bunları İkinci Dünya Savaşı'nda e, Çağdaş'ta e, konuşacağız arkadaşlar. Başka sömürgecilik yerine manda ve himaye geldi. Milletler Cemiyeti'ne e, kurulmasına karar verildi. Ve burası işte bizim için önemli. Tank, denizaltı ve kimyasal silahlar ilk kez kullanıldı. Bunlara konvansiyonel silah diyoruz. Aman atom silahıyla karıştırmayın. Atom silahı bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima ve Nagasaki'de kullanıldı A B D tarafından. Atom silahları yok, konvansiyonel silahlar var. Bunun dışında sivil savunma örgütleri kuruldu. Neden? Savaş cephenin arkasına sivillere de kaydı. Mustafa Kemal'in sözünü hatırlayın hemen. Hattı müdafaa yok, sathı müdafaa var. O satı bütün vatandır. E, o zaman sivil savunma örgütleri kurabilirsiniz. Burada kimyasal e, silah derken hemen bir şey vereyim. İlk kullanılan yer bin dokuz yüz on beşte Belçika bölgesinde Ypres Savaşı'dır arkadaşlar. Almanlar e, Fransızlara karşı klorin gazını kullanmışlardır. Evet, bu bölümün de yavaş yavaş sonuna e, geldik.